Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kemal. Novato'nun şu an sisteminde görüyorsunuz 140 ton fuhong makinemiz bağlı. Buradan günlük detaylara bakacağız. Güne bakıyorum buradan. Sabah açmışım işte 8 ile 9 arası 2.86 kW, bu kalkış, yani ısıların gelmesiyle. Sonra makine çalışmaya başlamış 9 ila 10 arası 2.8 kW yakmış. Sonra 2.71 kW yakmış. 2.77, 2.68, 3.07. Burada tabii kalkışlar ve şeyler başka bir şeylerle olmuş olabilir, onu bilmiyorum. 2.66, 2.31. Şu an personelimiz gitti. Anlık kontrol ediyor. Novato'nun bu sistemi anlık olarak görebiliyorsunuz. Aşağı yukarı ne kadar yakmış, şöyle 3 kW desek çarpı 5 lira desek 15 lira saatte elektrik yakıyor. İyi günlerde kalın.